Yesim ağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Susun lan! Ne çalıyorsun?
Türkü.
Ne türküsü?
Halk türküsü.
Yasak. Öyle şaklı gibi yerde oturup da türkü çalıp söylemek yasak. Bundan sonra batılı bestekarları çalacağız. Şunları çalacağız. Giuseppe Verdi,
Franz Sweated Berndt,
Frederick Chopin,
Richard Wagner, Johannes Brahms, Player, Inter Jing, Tichen Kong, Konsk Savi,
Antonin Dvorak,
Costa, West Her Her,
Johann Sebastian Bach,
Johann Masten Son. Böyle köylü gibi türkü nerede söylüyorsunuz? Siz köylü müsünüz? Batılı olacağız. Çağdaş olacağız. Modern olacağız. Mutlu olacağız. Resmi olarak mutlu olmanı söylüyorum. Niye mutlu değilsin? Mutlu ol bakın. Mutlu ol kardeşim. Mutlu ol. Bekliyorum. Mutlu ol. Ol. İsyan mı ediyorsun lan devlete karşı? Bak oğlum. Mutlu ol, mutlu. Hi yap bize bakalım. Niye mutsuz mutsuz bakıyorsun? Mutlu ol diyorum sana kardeşim. Mutlu ol. Mutlu ol, batılı söyle.
Mozart, Garb çalınacak. Ama Mozart çalınacak.
Onu da çalarız.
Bence bu batı değil.
Mozart, Mozart'ın 40. Senfonisi.
Sazla batı olur mu lan? Ludwig von Beethoven çalacaksın.
Olur.
Kalenin bedenleri de kalenin bedenleri, koy verin gidenleri de koy verin gidenleri. Hop hop şinanay şinanay yavrum, şinanay yavrum, şinanay lay. Lay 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 lay.
Eğer kapsa benim niye bu hoşuma gidiyor? Bu garb mı lan?
Beethoven'ın 9. Senfonisi bu.
Kalenin bedenleri de kalenin bedenleri, koy verin gidenleri de koy verin gidenleri.
Beethoven böyle güzel mi lan?
Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay lay. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay lay. Hoppa şina şinanay şinanay lay. Şinanay yavrum şinanay lay. Hoppa şina şinanay şinanay lay. Şinanay yavrum şinanay lay.